İşim vardı arkadaşlar. Bir yere gitmiştim. O yüzden arkadaşlar cevap veremedim. Yani pardon. Video çekemedim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Tamam. Ha, bu arada arkadaşlar yeni oyuncular gelmiş, Salah falan, ama ben de jeton olmadığı için yararlanamıyorum. Bana bir güzel para veren bir şeye girmem lazım. Hmm, acaba ne? Hmm, bir dakika. <laughs> Şöyle tamam. Hmm. Aziz kusura bakma, yorumunu görmemişim ya, dur. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın Aziz? İyiyse İnşallah hep iyi olur. Bu arada niye bana bilgi gelmiyor? Dur. Geçmiş yerler. Tamam, açtık. Hmm, tamam. Ben de iyiyim, sağ ol. Aziz sen mesela ara ara benim yayınlarıma gelebilirsin. Yani şey yapmak, seni moderatör yapmak için diyorum. Hmm, hemen şunu şöyle dolduralım. Ha bu arada bir dakika.
Hah, Pavard. Sağ bek, tamam. Bir ortaklaşa girelim bir dakika. Değerli millet, PES iki bin yirmi yayınlarımız veya Allah dur. Yani arkadaşlar yayınlarımız hiç tutmuyor. yirmi yirmi beş izlenme arkadaşlar, yani çok ayıp gerçekten de, çok saçma. Çünkü arkadaşlar böyle bakın mesela ıı, seksen sekiz aboneyiz. Herkes her, herkesin emeğine sağlık arkadaşlar, abone olduğunuz için. Ama arkadaşlar bakın, yani abone olanlar izlenmiyor. Arkadaşlar ne istiyor lan bu? Ha, on seviye. Dur on ikiye girelim. Okunu verdik. Ama adam ok vermiyor, sorun orada. Ben oyun günceliyordum. Tamam, o o dur. Bir yayında hoş geldin. Arkadaşlar yani eğer yorum falan yazabiliyorsanız bir yorum yazıp yani kim olduğunuza dair bir bilgi verir misiniz? Adam ok vermiyor ya. Of, dur çıkalım dur. Tamam, bunu A T R bir arkadaşlar. Lan ne olmuş? Türkiye arkadaşlar, yani katılırsak onlara arkadaş oluruz. Abi Türkiye yoktur.
Of, hepsi de maçta ama dur. Bir tane gördüm. Tamam reis, hadi sen de hazır ver. İyi içiyorum bizi. Dur. İngilizce yazalım arkadaşlar çünkü herhalde İngiliz. Yazıp gönderdik. Ready dedik, yani hazır. Hmm. Bu yayın arkadaşlar bir biraz uzun sürmeyi, sürdürmeyi düşünüyorum. Hmm. Arkadaşlar bunlar ne olmuş bunlara ya? Ah lan ah. Kimse yok. Anladım. Ya bu adam yine aynısına girdik yanlışlıkla ya. Of. Of. Bir de yanlışlıkla hazır verdik. Bir mesaj ara. Ha, göstermiyor. Tekli maç yapmayı da arkadaşlar seviyorum ama işte sıkılıyorum biraz. Bak T R kısıtlama yok, tamam katıl. Oh be. Biz bir arkadaşlar şunlara bir arkadaşlık isteği atalım. Şöyle mesajımızı da gönderdik, yorum. Hmm, bakalım acaba.
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmazsanız gerçekten de çok sevinirim. Of dur, oyunu kapattık, tamam. Şu, şunu kapatalım. Takım yönetimi arkadaşlar, takımımız yani bence çok iyi. Hele şu ikili, şu ikili Marquinhos'un yerine şeyde koyabiliriz ya. Hmm, arkadaşlar durun. Alba'da arkadaşlar Pavard, Mario Suarez en iyiler yani İspanya'da. Dur, mesaj yazdılar mı? Yok. Bir arkadaşlar mavi ekran oldu, kusura bakmayın cidden. Yayınlarımda biraz mavi ekran fazla oluyor da. Şöyle ben arkadaşlık attım. Dur bakalım. Gerçekten arkadaşlar bayağı mavi ekran var yani. Allah. Arkadaşlar hemen yayını kapatmam lazım. Dur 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 dur. Bir izleyici var arkadaşlar. <clears throat> Ya da var mı yok mu bilmiyorum. Var mı? Varmış. Arkadaşlar kim olduğuna dair bir yorum atarsa cidden arkadaşlar bayağı sevinirim. Hemen çıkıp gitmiş zaten, tamam. Yeni kapatıyorum ama sileceğim herhalde YouTube'dan bunu zaten.